Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Daha önce VMware Workstation Pro kurulumunu anlatmıştık. Şimdi VMware Workstation Pro'nun içerisine Kali Linux nasıl kurulur onu göreceğiz. Tarayıcımızı açıp Kali Linux yazıyoruz. Kali nokta org sitesinde download seçeneği var. Oraya tıklıyoruz. Virtual Machines yazıyor. Tıklıyoruz. Daha sonra solda VMware yazıyor. Tıklıyoruz ve indirme işlemimiz başlıyor. İndirme işlemini tamamladık. Şimdi burada klasörde göster seçeneğine tıklıyorum. Ben bunu buradan kesiyorum ve D diskine yapıştırmak istedim. Daha sonra sağ tıklayıp buraya ayıkla seçeneğine tıklıyorum. Evet, dosyaları ayıklama işlemi de bitti. Şimdi burayı kapatıyorum. VMware Workstation Pro'yu açıyorum. Open Virtual Machine seçeneğine tıkladım. Buradan D diskimi seçtim ve V M X dosyasına tıklıyorum ve aç diyorum. Edit Virtual Machine Settings diyorum. Ee, dört gigabayt RAM vermek istedim. Diğer seçenekleri değiştirmiyorum. OK dedim. Ve Power On yapıyorum. Enter tuşuna bastım.
Kullanıcı adı default'ta Kali arkadaşlar. Ama i tuşuna basınca e, bu işaret geliyor. Kesme işareti geliyor. O yüzden I tuşuna basabilirsiniz. Parola da aynı şekilde Kali ve login diyorum. Ve gördüğünüz gibi en güncel Kali'yi VMware Workstation Pro'ya başarıyla kurduk arkadaşlar. Ekstra olarak eğer klavyenizi Türkçe yapmak istiyorsanız settings kb map boşluk tr yazabilirsiniz. Görmeniz için biraz daha büyüttüm. Enter tuşuna bastıktan sonra gördüğünüz gibi Türkçe karakterleri de artık destekliyor olacaktır. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer daha fazla böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. İyi günler.